Eee, lan oğlum siz mi çılgınsınız ben mi çılgınım lan? Şu gözlerimin ferrini görüyor musunuz? Şu metroseksüel kaşlarımı, yüzümü görüyor musunuz? Çılgın deliler. <laughs> Nasılsınız çılgın veliler? Aramızda veliler de var mı? Bir cuma cuma gene içim içime sığmıyor. Enerjim içeriden beni kemiriyor kardeşim. Neye ne yapacağımı şaşırır haldeyim. İşler bir yandan kıçımı tırmalıyor. Daha işleri hesaba koyamadım, düzene koyamadım kardeşim. Nasılsınız inşallah? Ben bu gruba geldim, seviniyorum. Evet, itiraf ediyorum. Ben görünür olmayı seviyorum. Ne yapayım kardeşim? YouTube'un ilk kıçındaki kıllar ağarmış temsilcilerinden biriyim. O zamanlar salak salak gördün mü kaşları diye bir yavşak video çekmiştim. Bütün ülke beni tanımıştı. Travestiler bile aa ayol bu o kaşları anlatan adam değil mi filan diyordu arkamdan. Yani bende durum bu. Kahvemi içiyorum. Bir siftah yapayım istedim. Doğrudan grubumuza özel olsun. Çılgın deliler. Vallahi bakın benim çılgınlığa ihtiyacım var. Yani çılgınlığı taşıyabilecek insanlarla ara sıra böyle dertleşmeye ihtiyacım var kardeşim. Ben böyle ara sıra video yüklerim. Çok da sohbetlerimi paylaşırım. Beni bu şekilde kabul ederseniz çok sevinirim. Ama inanın bana tıklayacağınız her bir videom illaki ya rahatlatır ya düşündürür ya da kaşındırır kardeşim. <laughs> Hadi çılgın deliler. İzmir Bornova'dan selam. Oh öpücükler gıgıdan.